Herkese merhaba. Bugün PlayStation tarihinin en sorunlu ve en problemli konsolu olan PlayStation 3 ile birlikteyiz. Bunun neden problemli olduğunu tabii ki detaylarıyla açıklayacağım arkadaşlar. Çıkışının üzerinden neredeyse 20 yıl geçti ve birçok harika oyunla bizleri buluşturdu. Bunca yıldan sonra tekrar bir açalım ve çalıştıralım dedim. Önce konsola bir yakından bakalım. Genel özelliklerinden ve deneyimlerinden bahsedeceğim. Ondan sonrasında en iyi 10 oyunum için geri sayım yapacağız. Ama onun öncesinden sizden rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve değerli yorumlarınızı eklemeyi. Sorularınız varsa arkadaşlar bekliyorum. Bunun haricinde destek olmak için selam gönderirseniz selamınızı alırım, çok mutlu olurum. Hadi bakalım Razer'ın sunduğu incelememiz başlasın. İlk piyasaya çıkan FAT kasa dediğimiz PlayStation 3 5 kilogram ağırlığındaydı arkadaşlar. Hani 5 kilo <laughs> hissiyat olarak daha da fazla gibi geliyor. Bir insanın kafasına falan düşmesini istemem gerçekten. Parlak piyano black siyah tasarımı bayağı güzel görünüyor ama çizilmeye çok müsait. PlayStation 3 HDMI bağlantı kullanan ilk PlayStation'da arkadaşlar. Artık HD'ye geçmişti. Bunun yanında optik bağlantılar ve doğruca kablolu LAN bağlantısı da vardı. Ön tarafını çevirirsek hemen şöyle göstereyim. Burada arkadaşlar dijital kızaklı bir CD yani Blu-ray sürücüsü var. Onun hemen altında iki tane USB portu var. Hemen üstte bu bölgede, köşedeki bölgede ilk sürümlerde arkadaşlar SD kart yuvaları girişi için özel kapaklı bir hazne vardı. Ama bu benim ilk makinem değil çünkü daha öncesinde makinem arızalandı. Bu makinede yok ama orijinallerinde ilk orijinal sürümlerde vardı. Sonrasında FAT kasalar haricinde Slim ve Super Slim adında farklı modelleri de çıktı. Daha az ısınan diyorum çünkü konsol güçlü Cell işlemciye sahipti ve çok ısınıyordu. Bunun sonucunda PlayStation 3'ün kronik arızası ölümcül kırmızı ışık hatası ortaya çıktı. Bu kırmızı ışık hatası benim de iki tane PS3'ümün sonunu getirmişti. Bu sorunlarla başa çıkamayan Sony revize edilmiş Slim modelleriyle yoluna devam etti. Ama devam ederken ne yazık ki malzeme kalitesinden çok ödün verdi arkadaşlar. İlk orijinal PlayStation 3'teki o kalite böyle hani albenisi uçtu gitti. Bakar mısınız? Ucuz plastik görünümlü, hissiyat olarak çok kötü konsollar geldi ama tabii ki teknik anlamda düzgün çalışıyorlardı bunlar. En önemlisi de oydu. Ama malzeme kalitesi olarak gerçekten yerlerdeydi. Blu-ray teknolojisini ilk kullanan konsol PlayStation 3 ayrıca piyasada en çok kullanılan Blu-ray oynatıcıydı. Hatta Blu-ray film oynatabilmek için kumandası dahi vardı arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz kumanda. Artık HDMI çıkışa sahip konsol filmlerde 1080p, oyunlarda ise birkaç istisna haricinde 720p destekliyordu. Bu grafiksel olarak PlayStation 2'den sonra çok büyük bir atlayıştı. İlk modellerinde 20 ile 60 GB hard disk modelleriyle çıktı. Daha sonrasında 40 eklendi. Ardından Slim modellere geçilmesiyle birlikte 500 GB'a kadar yükseldi arkadaşlar. Artık tabii ki konsol memory card kullanmıyordu. Sistemin ilk yıllarında çıkan oyunlar oyun başı 200-300 MB kadar yükleme alanı kullanıyordu. Gerisini CD yani Blu-ray üzerinden okurdu. O yüzden ilk yıllarda 20 GB kapasite yeterli oluyordu. Ama ilerleyen yıllarda oyunlar büyüdükçe 10-15 GB'a kadar yükleme alanına ihtiyaç duydu. Haliyle hafıza kapasitesi yetersiz kaldı ve yeni çıkan Slim modellerde 500 GB'a kadar yükseldi. PlayStation 3 kablosuz Wi-Fi bağlantısına sahipti ve bu sayede internete bağlanabiliyorduk ve arkadaşlarımızla oyunlar oynayabiliyorduk. Hem de ücretsiz arkadaşlar. Neden ücretsiz? Çünkü şu andaki dönemde biliyorsunuz Plus'ta belli yıllık ve aylık üyelikler ödüyoruz. Paralar ödüyoruz arkadaşlar. Ama o dönemde yalnızca bir PSN hesabınızın olması yeterliydi. Herhangi bir Plus almadan online üzerinden arkadaşımıza oyunlar oynamamız mümkündü.
PlayStation 3 döneminde önemli bir yenilik de kablosuz kontrolcüydü. DualShock 3 ile kablosuz kontrolcüye geçiş yapıldı. Önce 6 yönlü gyro sensörlü Six Axis kontrolcü, ardından da titreşim özellikli DualShock 3 piyasaya sürüldü ve kablosuz olarak büyük rahatlık sağladı. PlayStation 2 döneminde kablolu kontrolcüyle oyun oynamak arkadaşlar resmen eziyetti. Düşünsenize işte konsolun ya da işte kabloların mesafesi belli ama koltuğa uzanıp rahat rahat oyun oynamak istiyorsunuz. Fakat mesafe uzak. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Resmen oturma odasının ortasında halılarda falan yerlerde sürünüyorduk. Ya da işte konsolu oturma odasının ortasına çekip biraz daha mesafe kazanalım diye işte kabloları mümkün oldukça yetişebileceğimiz seviyeye getirmeye çalışıyorduk ama gerçekten zordu, eziyetti. Yani hiçbir keyfi yoktu. Bunun yanında arkadaşlar kablosuz kontrolcü çok büyük bir rahatlıktı. Şöyle hemen yakından bakalım. Aynı arkadaşlar PlayStation 1 dönemiyle 2 dönemi, 3 ve şu anda 4 dönemi ve 5 dönemindeki tuş takımları hala aynı orijinal dizilimi devam ettiriyor arkadaşlar. Bir de Move kontrolcüler vardı. Hareket algılama teknolojisi olarak kullanılsa da çok da başarılı olduğunu söyleyemem. PlayStation kamerayla birlikte senkronize çalışıyordu. En azından çalışmaya çalışıyordu. Bulunduğumuz konumu bile düzgün göremiyordu arkadaşlar. Düzgün bulamıyordu. Zaten ömrü de kısa oldu. Gerçekten çok başarısız bir kontrolcüydü. Bu sırada rakibi Xbox 360 hareket algılama teknolojisi olarak Kinect kullanıyordu ve çok daha başarılıydı. Aslında genel olarak Xbox 360 PlayStation 3'ten çok daha başarılı bir konsol oldu. Grafik ve performans açısından PS3 daha karanlık grafiklere ve daha düşük FPS değerlerine sahipken Xbox 360 daha canlı ve daha stabil kare sayısıyla oyunlarda daha iyi performans veriyordu. Xbox sonraki nesillerde bu başarısını devam ettirememiş olsa da o dönemde kesinlikle PlayStation 3'ün teknik ve oyun anlamında önündeydi. Ama tabii ki arkadaşlar PlayStation 3'ün de muhteşem oyunları vardı, unutulmaz oyunları vardı. Bence çok zaman kaybetmeyelim artık. Oyunlarına bir geçip bakalım arkadaşlar ama onun öncesinde TV kurulumu yapacağız. Hadi bakalım. 10 numara Batman Arkham City. Arkham serisi kesinlikle PlayStation 3'te çıkmış en iyi süper kahraman oyunudur. O dönemde Spider-Man oyunları Sony'de değildi ve ne yazık ki başarısız ve kalitesiz oyunlardı. Ama Batman bir başkaydı. Combo tabanlı harika dövüş mekanikleri, keşfedilecek ve özgürlük sunan detaylı açık dünyası ve kaliteli bulmacalarıyla oyun çok özel bir yere sahipti. Üçüncü şahıs kamera açısıyla oynanan bu gizlilik tabanlı aksiyon oyununda düşmanı pataklamak acayip eğlenceli. PlayStation 4'te çıkan devam oyunu Arkham Knight'ın ardından PlayStation 5'te yeni bir Batman oyunu göremedik. Umarım sağlam bir Batman oyunu tekrardan bizlerle olur. 9 numarada Portal 2. Bulmaca oyunlarını çok seven bir oyuncu olarak Portal'ın yeri bambaşka. Devam oyununda ilk oyunda olduğu gibi birinci şahıs FPS kamera açısıyla oynanan bir puzzle platform oyunu. O kadar akılcı ve zekice tasarlanmış bulmacalar var ki oyunda bazen ağzımızı açık bırakıyor. Genel olarak bulmacaların mantığı çok basit. Başlangıç noktasından çıkış noktasına gitmeye çalışıyoruz. Ve bunu yaparken önümüze çıkan engelleri portal açma silahıyla geçiyoruz. Tabii ki geçmek bu kadar kolay değil. Beyin yakan bulmacalar bizleri bekliyor. Portal kesinlikle gelmiş geçmiş en iyi puzzle bulmaca oyunlarından biri.
8 numara Mortal Kombat. 1992 yılında çıkan ilk oyundan bu yana hayran olduğum dövüş oyunu serisi orijinalinde iki boyutlu oynanışa sahipti. Aradan geçen yıllar sonrasında Mortal Kombat 4 ve Deception oyunlarında 3 boyutlu oynanışa geçmişti. İyi güzeldi de orijinal hali gibi keyif vermiyordu. Neyse ki yapımcı Ed Boon ve ekibi PS3 döneminde serinin 9. ana oyununu yeni bir başlangıç rebootla 2 boyutlu oynanışa geri döndürdü. 3 boyutlu dizayn edilmiş oyun hala günümüzde dahi 2 boyutlu oynanışa sahip ve özünü koruyor. Mortal Kombat kesinlikle serideki en değerli oyunlardan biri. İlk iki oyundaki klasik karakterler ve fatality'lerden derlemelerin olduğu yapım bize tam nostalji sunuyor. 7 numarada Gran Turismo 6 var. Konsol tarafında simülasyon yarış oyunu dendiğinde akla gelen ilk isim o. PlayStation 1 döneminden bu yana devam eden Gran Turismo serisinin en beğendiğim oyunlarından biri de 6. oyundur. 1200'den fazla araç ve yüzlerce piste sahip oyunda çok gerçekçi simülasyon direksiyon seti desteği de var. Grafikleri o dönemde bile PlayStation 3'ün mevcut gücüyle harika görünüyordu. Grafikleri çok iyi de bu oyunla ilgili yıllardır olumsuz eleştirdiğim bir durum var. O da hasarlama modellemesi. Yok abi, yapamıyor adamlar. Daha doğrusu yapmak istemiyorlar. Yapımcı Kazunori Yamauchi abimin dediğine göre araba firmaları böyle bir simülasyon oyunda arabalarının parçalanmasını istemiyormuş. Mantıklı olabilir ama yapsalar da harika olmaz mıydı? Eskiden her jenerasyonda en az iki oyun çıkaran yapımcılar dikkatliyseniz son dönemlerde neredeyse iki jenerasyonda bir oyun çıkarıyorlar. Umarız Gran Turismo 8'i çok daha fazla beklemeyiz. 6 numarada GTA 5. Açık dünya oyunlarının kralı Rockstar Games'in en uzun soluklu oyunu oldu. Tam 3 jenerasyondur oynanıyor. PlayStation 3'te çıkış yapan oyun ardından PlayStation 4'e ve son olarak da PlayStation 5'e geldi. Gerçi bu kadar sevilmesi de boş yere değil. Çok sağlam film gibi senaryosunun yanında o kadar detaylı ve büyük bir dünyası var ki görev yapmadan serbest takılmak bile yetiyor. Oyundaki yüzlerce çeşit hava, kara ve deniz araçlarını özgürce kullanabilmek harika. İlk kez bir GTA oyununda birden fazla karakter kullanabiliyoruz. 3 karakter arasında anlık geçiş yapabilmek o zamanlar beni çok etkilemişti. Oyunun bunca yıl oynanmaya devam etmesinin en büyük diğer nedeni ise GTA Online modu. Rockstar parayı buldukça oyuna yeni güncellemeler getirdi ve hiç desteklemeyi bırakmadı. Ama artık yeter diyorum ve lütfen GTA 6 gecikmeden gelsin ve bu uzun bekleyiş burada bitsin. God of War 3 ve Ascension. Üçüncü ana oyunda Kratos tanrılarla tek tek hesaplaşıyor ve Yunan mitolojisinde geçen konuyu sonlandıran muhteşem bir hikaye sunuyor. Bu açıdan oyunun değeri çok büyük. Ascension'a gelirsek ilk ana hikayedeki kayıp konuları açığa çıkaran başarılı oyun birçok bilinmezi ortaya çıkarıyor. Ama bu oyunu bu kadar çok sevmemin asıl sebebi Türkçe dublaja sahip olması. Evet, oyun Türkçe dublaja sahip ilk ve tek God of War oyunu. Özellikle o dönemde PlayStation Türkiye ofisinin açılmasıyla birlikte bu tarz Türkçe dil destekli oyunları daha çok görür olmuştuk. Biliyorsunuz şu an PlayStation Türkiye ofisi kapalı ve bu konularda ne yazık ki pek destek göremiyoruz. Umarız bir gün tekrar Sony PlayStation'ı ülkemizde görürüz.
Kratos, büyük Sparta generali, sonunda yenilmişti. Deliliğe sürüklenmiş, işkence görmüş ve nerede olduğunu bilmez bir halde tıpkı bir sinek gibi kendini Hittitlerin ağında buldu.
4 numarada Red Dead Redemption var. Açık dünya oyunlarıyla bilinen Rockstar Games'in GTA'dan sonraki en değerli şaheseri. GTA'nın cowboy temalı bir versiyonu desek yanlış olmaz. Bence hikayesi ve senaryosunun derinliğiyle GTA'dan daha iyi bir konuya sahip. Bu oyunda serbest takılma yapmak müthiş eğlenceli.
Devasa açık dünyasında yapılabilecek o kadar çok şey var ki soygunlar yapabilir ya da ava çıkabilirsiniz. Red Dead Redemption 2'den de tanıdığımız John Marston karakterinin ana hikayesini oynuyoruz. Onun ve ailesinin neler yaşadığını, kanun kaçağı olarak neler çektiğine tanık olduğumuz bu değerli oyun yalnızca hikaye moduna sahip değil. Arkadaşlarınızla at üstünde takılabileceğiniz çok keyifli online modlarına da sahip. Yakın zamanda göremeyiz buna eminim ama GTA 6'dan sonra Red Dead Redemption 3 mutlaka sıradaki oyun olmalı. Evet arkadaşlar, geldik ilk 3 oyuna. İlk 3 oyunu gameplay yapmak istiyorum ve 3 numarada Uncharted serisi var. Evet, o muhteşem sekansla başlıyoruz arkadaşlar. Uncharted 2'yi çok severim. Biliyorsunuz arkadaşlar, PlayStation 3'te 3 tane Uncharted çıktı. Uncharted 1, Uncharted 2 ve Uncharted 3. Düşünsene tek jenerasyonda 3 tane Uncharted oyunu vardı. Bunlardan en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi de Uncharted 2. Haydi bakalım. Oha, ne oluyor? <laughs> Haydi bakalım. Hop. En son Uncharted 4 geldi. Uncharted 4'ten sonra Kayıp Miras. O Kayıp Miras 5. oyun değil aslında. Bir ara oyundu. DLC'di diyebilirim. Standalone satılan bir DLC'ydi. Ama daha sonrasında arkadaşlar bir 5. oyun gelmedi. Umarım 5. oyun gelir. Aman, kapıyı da kaybettik. Şimdi bu tür böyle arkadaşlar parçalar düşüyor falan ya o zaman. Şimdi bize basit gibi geliyor olabilir ama o dönemde yani gerçekten sinematik olarak çok üst düzeyde bir oyundu. Bize heyecan veriyordu yani. Ki şu anda bile heyecan veriyor, benim için çok özel bir oyun. Ya düşünsenize şu anda dahi bir şeye göre grafikler çok çok iyi duruyor arkadaşlar. Bu oyun remastered değil, hiçbir şey değil. Tamamen PlayStation 3 versiyonu. Ay! Çabuk. Aa! <laughs> Ya biraz böyle arkadaşlar şey havası yok mu? Indiana Jones havası yok mu? Koş koş. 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 Abi olamaz böyle bir şey ya. Nathan. <laughs> Ve attık kendimizi yukarı. Işığa, sıcağa geldiğinde yüzünü tutuyor arkadaşlar Nathan. Yani ısıya karşı duyarlı. O hissiyatı bile vermişler oyunda. Yani basit gibi ama PlayStation 3 dönemi bir oyun için gerçekten ileri seviye bir detay. Şu siper alma sistemi arkadaşlar ilk kez Gears of War'da hayatımıza girmişti. Bir yerlerin arkasına girip siper alma ve oradan ateş etme sistemi Gears of War'la birlikte ardından Uncharted'a geçti. Ve gerçekten çok kullanışlı bir sistem arkadaşlar. Hop.
Kör atış da yapabiliyoruz. Uncharted 1, Uncharted 2 ve Uncharted 3 olarak üçleme, yani trilogy olarak Uncharted PlayStation 3'teki en iyi aksiyon oyunu. 2 numarada Call of Duty 4 Modern Warfare. İlk Modern Warfare oyunu PlayStation 3'te çıkmıştı. Biliyorsunuz ilk 3 oyun arkadaşlar 2. Dünya Savaşı temasına sahipti ve Modern Warfare ile birlikte modern savaşa girdi. Şimdi Modern Warfare'ın önemli bir bölümü, gemi çıkartma bölümünü oynayacağız. Keyifli seyirler. Haydi bakalım. Şimdi gemiye baskın yapacağız. Aksiyonlu bir sahne. Şu andaki Call of Duty arkadaşlar, mevcut olan Call of Duty oyunlarla kontrol birebir aynı. Yani kontrol, hissiyat birebir aynı. Zaten Call of Duty 4'ün grafik motorunu kullanmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Sürekli güncelleye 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 bugünlere kadar geldi. Aynı altyapıyı kullanıyorlar. Uyurken adam vurmak pek <laughs> huyum değil ama işte savaş. Bakar mısın şu ışıkların arkadaşlar, gemi sallandıkça gölgelerin sağa sola yatmasına, yağmur detaylarına. O zaman ağzımız açık kalmıştı. Oha yağmura falan bak demiştik. Oyun ne kadar detaylı diye. Çünkü her oyunda böyle yağmur yoktu. Oyun her Call of Duty'de olduğu gibi her zaman arkadaşlar 60 FPS'te akıcı şekilde oynanabiliyor. PlayStation 3'te de böyleydi. 4'te de böyle, 5'te de böyle olmaya devam ediyor. Bu optimizasyon konusunda Activision çok çok iyi. Öyle ateş etmesi kolay. Benim helikopterime karşı gelin bakalım. Kaptan eline sağlık. Of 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 of. Şöyle bir flash atalım. Oyunun kontrollerini, atış hissiyatını, vuruş hissiyatını o kadar iyi yapmışlar ki günümüzde dahi kullanılıyor. Ve gerçekten hani o zamana göre inanılmazdı ya arkadaşlar. Muhteşemdi ve Call of Duty aynı zamanda PlayStation 3'ün en çok satan oyunlarından bir tanesi. Call of Duty'nin Battlefield gibi, Medal of Honor gibi birçok rakibi olsa da yıllar boyunca onu geçen hiçbir rakibi olmadı ve bir numaralı savaş, FPS savaş oyunu shooter oldu arkadaşlar. Ve geldik bir numaraya. Herkesin tahmin edebileceği gibi benim de bir numaramda The Last of Us var. Şu açılış menüsü dahi müzikleriyle, her şeyle Last of Us bambaşka bir noktada. Kalbimizde, gönlümüzde yeri bambaşka bir yerde. Ve PlayStation 3'ün en iyi oyunlarından biri. Evet, oyunun ilk başını gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü hikaye tabanlı. Hani olur da oynamayan vardır, spoiler olmasın. İlk bölümünü şöyle birlikte bir giriş yapalım dedim. Bakın örneğin arkadaşlar şu aynada karakterin kendini görmek var ya. Yoktu yani o dönemde aynalar genelde böyle flu olurdu. Aynada karakteri göremezdiniz ama Last of Us'ta bu aynada yansımayı görebiliyordunuz.
Abi karmaşa var, bir kargaşa var. Bir şeyler yaşanıyor ama gece gece uyandık ve uyku sersemi olarak neler yaşadığımızın farkında değiliz. Oyun PlayStation 3 oyunu, PlayStation 4'te de çıktı. Daha sonrasında PlayStation 4'te tabii ki remastered olarak geldi. PlayStation 5'te de tekrar yeniden remake olarak yapıldı. Çünkü o kadar değerli, o kadar güzel bir oyun ki. Örneğin arkadaşlar bakın, camda yansımamız var. Görüyor musunuz? Camda karakterimizin yansıması var.
You're kind of freaking me out.
Yani bunlar o dönem için inanılmaz bir olay ya arkadaşlar. Hiçbir oyunda göremediğimiz şeyler, görmediğimiz detaylar. Ha, görsek ne olur, görmesek ne olur ama işte detaylar çok önemli. Detaylar bizi gerçekçilik anlamında oyuna bağlıyor. Eğer oyunu yeni nesilde oynamak isterseniz The Last of Us Part 1 adında arkadaşlar PlayStation 5'te remake var. Remake'ine hakkını vererek yeni grafiklerle, yeni teknolojiyle bu muhteşem senaryoyu, konuyu oynayabilirsiniz. Şimdi ilk zombi saldırısını görüyoruz arkadaşlar oyundaki. Hastalığın nereden geldiğini bilmiyoruz ama zombiler basmış abi etrafı. Of. Bilmeyen kardeşimiz olabilir. Oyun 3. şahıs third person kamera açısıyla oynanıyor. Aslında hani oyun aksiyon oyunu desem değil. Hikaye konulu sinematik bir oyun desem değil. Gerçekten gerçekten çok özel. Özellikle Last of Us'tan sonra diğer bütün oyunlar seviye olarak bayağı bir düşük gelmeye başladı. Ya ondan sonrası ve ondan öncesi var arkadaşlar. Bu oyunu ilk oynadığımda yaptığım şey şu çöp tenekesine dokunmaktı arkadaşlar. Etkileşim var mı diye. Şimdiki oyunların hepsinde var ama o zaman olmadığı için. Yani büyük olay yani. Etrafa dokununca etraftaki nesnelerin oynaması, kıpırdaması çok iyi ya. The Last of Us arkadaşlar. The Last of Us. Yalnızca PlayStation 3, PlayStation 4 ya da PlayStation 5 dönemi değil, gelmiş geçmiş tüm jenerasyonlardaki en duygusal, en anlamlı, en kaliteli, en başarılı yapımlardan biri. Teknik anlamda çok dertli, sıkıntılı konsol olsa da 2-3 tane değiştirdim çünkü oradan biliyorum arkadaşlar. Olsa da yine oyun dünyasına harika oyunlar kattı. Onunla çok güzel anılarımız, çok güzel günlerimiz oldu. Kablosuz kontrolcüsü ve Blu-ray sürücüsüyle oyun dünyasına büyük yenilikler ve katkılar sağladı. Peki sizin PlayStation 3 dönemindeki favori oyununuz hangisiydi ya da hala devam ediyorsa o seri hangi seri? Onu da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve değerli yorumlarınızı eklemeyi, sorularınızı eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Beni Instagram'dan Konsolog TV olarak da takip edebilirsiniz. Bir sonraki incelemelerde, haberlerde ve gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.